Merhaba sevgili kova, sevgili balık burçları. Ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız bu hafta sizlere neler söyleyecek. Evet sevgili kovalar, bir yolculuğa hazırlanıyor gibisiniz bu hafta. Planlar yapılmış. Belki yolcunuz gelecek, belki siz çıkacaksınız. Bir bayram tatili ayarlamış olabilirsiniz. Sevdiklerinizle birlikte bunun planlarını yapmış ve yeni bazı stratejilerinizde yanı sıra geliştirmişsiniz. Bu hafta biraz böyle aşkta zafer kazanmış gibi. Sanki böyle artık altta kalmıyor. Sizi üzen, sizi kıran kimse ona karşı karşınıza alıp net olarak içinizden gelenleri aktarmışsınız. Kalbiniz kırılmış, üzülmüşsünüz. Belki maddi kayıplar da olmuş ama bunların hepsini de geride bırakacağınız bir süreç başlamış. Sadece biraz enerjinizi yoğunlaştırmanızı istiyorum. Çünkü dost canlılığınızla, merhametinizle, arkadaşlığınızla, yardımseverliğinizle gözler üzerinizde. Sevgili kovalar, ikilemler içinde kaldığınız bir konu olabilir. Karar vermeniz gerekiyordur. Belki bu aşkla ilgili iki ayrı insan hayatınıza girmiştir. İki ayrı kişiden teklif almışsınızdır. İyi düşünün, mantıklı düşünün, çok fazla duygusal davranmayın. Bazılarınızın ruhu kararmış, böyle bir depresyon moduna girmiş. Sanki dünyanın bütün yükü omuzlarında, her şey olmuş bitmiş de hiçbir şey olmayacakmış edasında. Öyle değil. Lütfen ruhunu serbest bırak. Lütfen kalk, canlan, harekete geç. Sağlıkla ilgili problemler yaşıyor olabilirsiniz. Bununla ilgili bir tedavi sürecine girmiş olabilirsiniz. Para konusu, kariyer konusu bu hafta size olumlu dönecek. Ailenle vakit geçirebilir. Evliysen eşinle, çocuklarınla vakit geçirebilirsin. Teksen arkadaşlarınla bir plan yapabilirsin. Yalnızsan böyle bir yalnızlık edasında karamsarlığa sürükleniyorsun. Merakla beklediğin bir iş, bir mahkeme, dava sonucu varsa önümüzdeki haftayla bağlantılı bu haberler de gelecek. Şu sıralar birazcık sakinliğini korusun bazıları. Fırtınalar yaklaşıyor. Ani bir kavga, tartışma, gereksiz bir şey yüzünden canınızı sıkmayın. Özellikle anne çocuk arasında problemler olabilir. Anne kız. Anneler tabii ki baskı yapacak, kız çocuklar da kabul etmeyecek gibi birazcık böyle bir anne kız tartışması olabilir. Veya birilerinin kışkırtmasıyla iki kişinin arası bozulabilir. Birazcık daha relax olun diyorum. Uyku düzeninize dikkat edin. Sabrının karşılığını alacaksın.
Hayatında yeni kapılar açılıyor. Hani deriz ya, bir kapı kapanır, bir kapı açılır. Evet, bir kapı kapanmış, bir kapı açılıyor. Kutlamalar var. Malum bayram. Bayram dolayısıyla belki sevdiklerine vakit geçireceksin. Belki bayramda kendine vakit ayırmak isteyeceksin. Bir tatile çıkacaksın. Her şekilde sana olumlu olarak yansıyacak diyebilirim. İnşallah hakkında her şeyin hayırlısı olur. Şimdiden hayırlı bayramlar, hayırlı haftalar diliyorum. Merhaba sevgili balık burçları, ben Ayşe Abla. Kart açılımınızı yapalım bakalım sevgili balıklar. Bir erkeğin bazı problemleriyle başlanabilir bu haftaya. Aile büyüğü olabilir, babanız olabilir, eşiniz olabilir veya sevgili balık beyleri sizlerden biri olabilir. Ani gelişen bir rahatsızlık, eklem ağrısı, şiddetli bir bel ağrısı geçmiş olsun. Bununla ilgili bir uğraş, bir telaş gündeme gelebilir. Sevgili balık, işinle ilgili çalışıyorsan bir yoğunluk olabilir, bir sorumluluğunun artacağı durum söz konusu olabilir. Beklediğin bir haber varsa bu haberi almak üzeresin. Bu haberi alman demek aslanın ağzındaki ekmeği de alman demek. Güçleniyorsun ve gücüne güç katacaksın. Uzun süredir uğradığın haksızlık, adaletsizlik son buluyor. Artık adaletin kılıcı senin elinde ve sen adalet dağıtıcısı olabilirsin, hakkını alabilirsin. Kısa molalar senin için iyi olacaktır. Hukuksal bir konuda birazcık sıkıntı var. Evladın, eşin vesaire bir mahkumiyet durumu varsa bununla ilgili işte haberler bekleniyordur. Belki gün sayıyorsunuzdur. Bu yüzden sıkıntı var. Hatta bu yüzden bir belki bulunduğunuz yerden başka bir yerde de bir seyahate gidebilirsiniz ziyaret için. Sevgili balıklar, var gücünle çalışıyorsun, çabalıyorsun ama karar verme sürecindesin. Kendinle ilgili ertelediğin çok şeyi yeniden yapmaya başlıyorsun. Hayatınla ilgili özlem duyduğun, yapmak isteyip de yapamadığın, gecikti dediğin şeyleri yapmaya çalışacaksın. Fiziksel görünümünü değiştirmek isteyebilirsin. Kilo alıp verme programın olabilir. Bir spor salonuna kaydolabilirsin. Bir estetik operasyon, bir tüp mide operasyonu geçirmek isteyebilirsiniz. Anne baba problemleri varsa çok fazla müdahale olmayın. Onlar kendi aralarında hallederler diyebilirim. Evlilikler var. Bir bebek müjdesi sürprizi var. Kısa zamanda gelecek bu sürpriz.
Bütün aileyi neşeye boğacak ani bir evlilik haberi var. Devlet kapısıyla alakalı bir işin varsa, bir evrak işin, diyelim yabancı bir ülkedesin, oturma izni, işte çalışma izni, bununla ilgili umutsuzluğa kapıldığın bir anda alacağın güzel bir haber seni mutlu edecek. Birazcık baş ağrıları, karın bölgenle ilgili birazcık rahatsızlıklar seni zorlayabilir. Dikkatli ol. Eş, dost, akraba, aileden evlat, bir evlilik, bir söz, nişan gündeme gelebilir. Sevgili balıklar, araba kullanıyorsanız biraz dikkat. Sanki ufak tefek böyle bir kaza olabilir ama çok can yakıcı bir kaza gibi görünmüyor. Allah da göstermesin zaten. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun her şey. Kendini bulup kendi kararlarını alma dönemindesin. Bu da sana çok iyi gelecek diyorum. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel açılım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızı koruyalım. Onların suyunu ve mamasını ihmal etmeyelim. İmkanınız varsa da hayvan sahiplenin. Güzel bir hafta geçirin. Huzurlu bir hafta geçirin. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.